Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden yeni görüntülerini sunmaktayım. Kerem Bürsin Hande Erçel'i çok seviyor arkadaşlar. Sürekli beraber görüntülerini hayranlarına sunuyorlar. Ben de anında tüm videolarını, karelerini, fotolarını sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Umarım beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Anında böyle karelerin videoları görmek, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Yepyeni videoları izlemek isteseniz arkadaşlar o zaman bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.